Tesisine geldim. Durdum. Lavabo için koştur koştur içeriye gittim. Sonra bak şu otobüsün arkasında kalıyor. Bir tane dayı var. Kahve tezgahı açmış. Sıcak kahve satan bir tek o var, tamam mı? Bildiğin karton bardaktaki kahveye 110 lira demiş. Arkada da şu bardaktan iki tane kalmış. Ha şu. Dedim ki dayı dedim araba süreceğim. Bana dedim karton bardakta verme. Dökerim. Kapaklı şu bardakta ver. Ya yeğenim dedi, ben dedi onun fiyatını bilmiyorum ki. Dedim dayı öğren. Aradı insanları. Ona soruyor, buna soruyor. Kimse bilmiyor bardağın fiyat farkını. Diplomatik krize girdik. Aradık, sorduk. 5 dakika falan insanlarla bir görüştü telefonda. Ondan sonra öğrendik ki normal karton bardak 110 liraymış. Bu sikindirik bardak 60 liraymış. Dedim dayı tamam ondan ver. Neyse aldım iki tane kahveyi. Kahve de bu arada bok gibi. Bir de ne göreyim. Meğersem arkada koskocaman Espresso Lab varmış. At suratlı dayıyla 2 saat boşuna münakaşaya girdim. Berbat.